Heh, taktım. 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 S A S A S A S A S A S A S A S A S A S A S A S A S. Event 8 Haziran'da veya olmayacak, bilmiyorum. 8 Haziran'da ama yeni sezon. Daha belli değil onlar. O daha var. 2-3 gün falan kaldı ama daha belli değil onun şeyler. Saat kaçta bilmiyorum.
Tamam. Biliyorum Samsun'da olduğunu. Tamam. Ya bayağı puan düştüm ya. Tamam. Pompalım yok, konforluya girdim. Ha, güzel. La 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 la. O la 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 la. Bu arada şeyden bakıyorum. Nedir onun adı? Görüntüye. <clears throat> Senin yazdığın şeyleri tabletten bakıyorum çünkü PlayStation'dan baksam böyle bir siyah ekran gelecek. O yüzden <clears throat> şeyden bakıyorum. Tabletten. Adam var. 46 bin.
Söylüyor oraya, söylemiyor oraya. Şimdi kahvaltı kendi kendine.
Abi aimsizlik budur işte. Twitch salaş TVCYT. Dur Twitch'ten bakacağım sana çocuğum. Sana bana. Yay botum. Çıkayım. Tamam. Atilla da geldi. Uy, ama gittiler galiba. Uy. <clears throat> Bella Poarch, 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 Bella Poarch. Bella Poarch, Bella Poarch, Bella Poarch, Bella Poarch. La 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 la. La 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 la. Çık lan. Şimdi ne gireyim? Ne gireyim? Ne gireyim? Ne gireyim? Ne gireyim? Söyleyin hemen. Ne gireyim? Tamam. Creative'de ne yapayım? Free build mi atayım? Free, free, free. Free build mi atayım? Söyleyin hemen. Tamam. <clears throat> Free build atacağım. Yarın indir oyunu.
Bunun Borolo'nun map'inde şey yapacağım. Free build açacağım. 29 ping. No, görüntü bir kötü oldu galiba ya. Yeah, free build. Hey. Çok eğlenceli arkadaşlar. Bot gibi oynuyoruz. Şimdi olağanüstü şeyler yapacağım, izleyin. Yeah, bak olağanüstü. Bir dakika dur, ben bir de edit map'ini yapayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bu kodu kullanın. 1200 V benim değil ama 1200'lük V papel bir şey harcarsanız win aldığı skin kazan şey videolarına çıkabilirsiniz. 200'lük bir şey kullanırsanız Borolo canlı yayın yaptığında Discord'da 200'lük bir şey aldığınız kanıtını atarsanız custom'lara katılabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi atayım şunu. Başlıyorum.
Atilla ne yapayım, spam'a atma hemen lütfen. Bu arada eski ayarlarıma geri döndüm. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı ayarlarım. Artık çok hızlı geliyor ayarlarım bana. Evet arkadaşlar, birazcık kötü yapabiliriz. Bunu unutmayın. Çünkü eski ayarlarıma geri döndüm. Ne yapayım, spam'a atan Atilla şu anda çok dikkatimi dağıtıyor. Oraya bakmak zorunda kalıyorum. İşte böyle eğleniyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda bakamıyorum chat'e. O yüzden çok üzgünüm. Unutmuşum map'i. Uzun zamandır yapmıyorum arkadaşlar. Birkaç gün oldu. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Chat'e bir sonra bakacağım hemen. Bu hızlı ayarla burayı yapamıyorum ya. Abi neden açılmıyor orası? Bir dakika. Baksana. Oradan alıyorum edit'i. Heh, açıldı sonunda. Burada ölürsem çok güzel olur. Ölmem lazım burada. Ama kesin biri vuracak bana. Öyle hissediyorum. Biri vuracakmış gibi hissettim. Lan burada. Yay, 17-23. Atilla çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi Expo'nun map'ini yapalım. Ay, oyunu bitirdim yanlış.
Evet, bir de Expo'nun map'ini yapalım. Ama onu anlamadım pek. Emre bir arkadaşım anlatacaktı ama ben Samet Parlak'ın map'ini açayım. Yaptım. Moderatörsün Arda. Evet, yeni ayar mük. Abi unutmuşum bunu da ya. Vuramadım orada, çaktırmayın. Ya bunun Baron'un map'i zannettim. Şuradan çıkacaktım. Arda bir dakika, şu anda yazdıklarını okuyamıyorum.
Ah be. Evet, Onur ismim bu ok mu? Tamam. Ben izlemiyorum zaten, babam izliyor. Sesinizi kısın lütfen. Ses kısın! Ses kıs, ses kıs, ses kıs! Ses kıs, ses kıs. Bap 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 bap. Hemen başka bir şey de yapabiliriz. Creative'den ayrıldım. Sonra ne yaparız? Hemen oradan kanalıma abone olmayı unutmayın kim izliyorsa artık.
Tamam, bir dakika bakıyorum içerik mağazasına hemen. Bella Poarch'un dansı var. Bella Poarch. Sonra şöyle bunlar var. Item Shop çok kötü ya. Canlı yayını kapatıyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.